Merhaba sevgili gönül dostlarım, Dengeli Tarot kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yine ben geldim. Umarım hepiniz bu arada iyisiniz arkadaşlar. Evet, şimdi e, gelelim e, kolektif için bir konu aldım. Dedim kimin aklındasınız, kim sizi düşünüyor gibi konulara değinmek istedim. Bakalım spontan bir e, açılım olsun. Şöyle e, ne çıktı? Aziz çıktı. Bir Aziz geldi buraya. Bakalım bir, bir tane daha kart alalım. Sizi kim düşünüyor? Kimin aklındasınız? Şimdi bu, evet. Şöyle. Ne diyebiliriz burada? Ee, ermiş çıktı. Ee, yaşça belki de olgun birisi de olabilir. Yani yaşça büyük, hani sizden, sizin yaşınızdan biraz büyük olabilir birkaç yaş. Ama aynı zamanda toprak elementi burada iki, e, ikisi de aynı şekilde çıktı. Başak Burcu'nu gösteriyor. Burası Boğa Burcu'nu gösteriyor. Hani böyle ne bileyim belki gerçekten yalnız, belki e, olgun yaşı, ne bileyim çok detaycı bir insan, çok düşünceli, çok bilgi bir insan olabilir diyor. Birinin çok fazla aklındasınız. Demek bu iki enerji birden e, açıldığına göre, burada kendisini gösterdiğine göre e, bir hakim olabilir, bir öğretmen olabilir, bir hoca olabilir, ne bileyim belki yol gösterendir. Belki insanlar bu e, kişilerden e, danışmanlık alıyordur. Ne bileyim böyle bir vasıfa da e, hani sahip olabilir bu insanlar. Ama daha çok böyle e, parayla da alakalı olduğu için hani e, kendisine birikim yapmış e, kişi olabilir, finansal çok iyi bir durumda olabilir. Bir, ikinciye ne bileyim emekli de olabilir bu insan. Bakın böyle bir, bir durumda aldım burada. Bazılarınızda olabilir bu, e, bu durum. Ama şimdi şöyle bir şey var. Finans e, sektöründe çalışıyor olabilir. E, çok detaycı. E, bakın burası çok fazla detay e, içerikli olan e, konular nedir? E, psikiyatr da olabilir. Bir yandan bir yandan ne bileyim bankacı, belki böyle işlerle e, ilgilenmiyor bile, e, ilgilenmiyorsa bile bana böyle bir şey geldi. Ama nedir bu? Bakalım bir tane daha enerji almak istiyorum. Bu e, yabancı kültürden olabilir. Bir farklılık aranızda, belki bir farklılık var. Belki evlenmiş, boşanmış da olabilir. Bakın bu evlilik ve boşanmış bir insan, hani ayrılmış bir insanı da gösteriyor da olabilir.
Böyle birinin aklındasınız demek ki. Heh, kartları kara kara. Bir tane daha alayım dedim. Evet. Şimdi burada bu hayatında yeni bir yöne gitmek isteyen, e, birisi var. Dünyaya açılmak, ne bileyim dünyayı görmek, seyahatleri belki çok seviyor. Böyle yenilikleri görmeyi gibi konular var diyor. E, evet, bakalım bu insan demek sizi düşünüyor. Siz kimin aklındasınız dedik ya. Belki de uzaklardan e, birisi de olabilir. Yol mesafesi gibi konular da var burada tabii. Uzak e, dünya küresini elinde tuttuğuna göre belki bir farklı kültürden, farklı ülkelerden, farklı şehirden birisi de olabilir. Peki bunun enerjisine bir bakalım. Evet, çok sabırlı, gerçekten de öyle. Ağır bir enerji var diyor. Çok sabırlı bir insan da olabilir. Çünkü çoğunlukla toprak çıktı burada. Toprak elementi e, ağır bastı burada. Yani güven bu insan için çok fazla e, önemli olabilir. Güven, birine güvenmek gibi. Peki bu insan kimin aklındasınız dedik. Evet, bu böyle birinin aklındasınız demek ki. Bu insan sizinle alakalı ne düşünüyor? Ona bir bakalım. Düşüncesini bir soralım. Ee, şimdi şöyle bir şey de var. Ee, belki de bir evliliği düşünüyor da olabilir. Bakın biri bir evlilikten çıktıysa bir demek ki belli ki bu şurada değnek ikilisi de var. Yani burada şu an belki evliliğini bitirmiş, şu an yalnız bir insan da olabilir. Yani bir şeyler için sabrediyor olabilir. Yani bir şeylerin beklentisinde mi hala? Neyin nesi bakacağız. Peki bu insana evet soralım bakalım. Sizinle ilgili düşüncesini soralım. Şöyle. Evet. Öncelikle hmm, sizinle ilgili e, düşüncesi, bakın burada bir kıskançlık çıktı zaten. E, belki bir yerlerden sizi izliyor, belki gizli hayranınız, bilemiyorum artık bu kimdir. Sizin demek ki e, bir böyle gizli takipçiniz var ve sizi uzaklardan bir yerden takip edip kıskanıyor da olabilir. Yani çok da kıskanç bir insanı da aldım ben burada nedense. Ama diyor ki ben diyor çok sadakatli bir insan. Bilhassa sadakat, dürüstlük, arkadaşlık, arkadaş canlısı, sizinle alakalı belki bir arkadaşınız, belki bunu bilmiyorsunuz. Arkadaş çevresinden birisi de olabilir. Yani böyle bir insanın aklındasınız demek ki ama size çok çok üz, e, uzun <laughs> şimdi Sehnsucht diyor. Yani özlem var. Sizi uzun zamandır da görmeyen birisinden, şurada dedim ya bir yerlerden, uzaklardan bir yerden, belki aranızda bir mesafe var ya da uzun zamandır görmediğiniz bir insan da olabilir. Demek bu insan size e, bir yerlerden izliyor ve aslında karşınıza çıkmak istiyor. Oo, bu da kalp çıktı. Yani gerçekten de size karşı demek ki çok fazla duygu besleyen birisinden bahsediyor bu insan.
Evet. Şimdi adeta burada kırmızı, e, hem güller hem kalp hem burada, e, özlem çıktı. Demek sizi özleyen birisi var. Evet, derin duygular besleyen size. Gerçi şurada da demiştim ben size. Toprak, e, ve para daha fazla ağırlıklı çıktı burada. Yani Venüsyen bir tarafı da var. Bu insan ne bileyim kendi dış görünüm, görünümüne bakan bir insan da olabilir. Fiziksel dış görünümü çok ıı, geleneksel bir yapısı olmasına rağmen yine de güzel giyen, güzelliğe de dış görünümüne önem veren bir insandan bahsediyor. Ve e, derin de size duygular besleyen birisinden bahsetti. Yani burası gerçekten çok harika çıktı ya. Hiç bu sihiri bozmasak mı, ne yapsak? Evet, şimdi burada da çıktı bakın. Şimdi değişik kartlar bunlar. Ee, iki ayrı kartları ben böyle biraz karıştırdım. Burada diyor ki çok evet yükseklerden bir yerlerden <laughs> gözü sizin üzerinizde. Hani sahiplenici de bir tarafı var ama sanki acaba siz onu dostça mı görüyorsunuz ve e, o yüzden mi böyle gizli gizli e, birazcık kıskançlık yapıyor? Henüz bu insanı belki de e, hani bir arkadaş gibi görüyorsunuz ama hani bizden bir şey olur mu? Belki de hiç aklınıza getirmediğiniz bir insan da olabilir diyor. Evet. Hiç aklınıza getirmediğiniz birisi de olabilir. Peki şu böyle bir insan, siz sizi kıskanan bir insan, sizin hakkınızda ne düşünüyor? Çok özlem taşıdığını, hasretlik var burada. Ondan sonra derin duygular var. Sizi belli ki seven bir insan, gizli <laughs> belki de hayranınız bu. Ama maddi konumda da bir e, tılsım kralı çıktı bakın burada. Tılsım kralı. Resmen tılsım kralını gösterdi. E, çok bu e, şey var, toprak elementi var. Çok ağır bir enerji e, ama garanti, garantici. Yani adımlarını e, emin emin atan birisinden bahsetti. Evet, şu e, kıskançlığa bir alalım. Bu neyin nesi? <laughs> Evet. Şuraya da alalım. Sizi belli ki özleyen, çok özleyen birisi diyor. Uzun uzun, uzun zamandır da belki de görüşmediğiniz bir insan. Hele bakalım şöyle bir. Evet, burada yani şimdi şöyle bir şey var. Ee, ağaç çıktı. Bakın burada da ağaç gösteriyor. Sizinle bir aile olmak, köklenmek istiyor diyor bu insan. Artık köklenmek istiyor. Bakalım. Evet, şimdi şöyle bir şey var. Sizden belki de çok fazla e, bilgi alamıyorsa bile, belki de e, gizli hayranınız, bilemiyoruz ki. Şimdi bu e, bulutlar nedir?
bir karışıklık, bir fırtına, bir bir şeyi, yani kafa karışıklığı da olabilir. O yüzden de acaba bu insanın hayatında biri var mı diyor. O yüzden bir ka- ka- şeylik var, kararsızlık mı desem, karşınıza çıkacak ama nasıl çıkacağını da bilmiyor. Ama burada diyor ki kesin bu insan senin karşına çıkacak. Yani böyle bir şey var. Hmm. Şimdi diyor ki ben diyor kendimi göstermem lazım. Burada bir karar, kendince karar alacak ve karşınıza çıkacak diyor. Çok sabrettiği de bir durum var. Bu uzun zamandır belki de sizin gizli hayranınız, bilemiyorum artık kimse. Evet, bir bakalım. Evet, şimdi şöyle bir şey var. Ee, diyor ki acaba siz yalnız mısınız? Bak ondan emin değil. Açılacak da ama siz yalnız mısınız? Ha, şimdi şöyle bir şey var. Ee, aç- şöyle iki senaryo çıkıyor burada. Hem kendisi bir boşanma yaşamış bir insandan bahsediyor. Bir, ikinciye de <coughs> acaba siz e, ayrı mısınız? Hani şimdi şu an e, bir partneriniz var mı yok mu emin olamadığı için siz bir şeyleri bitirdiniz mi? Belki iki, e, sizden belki de bir haber almış olabilir. Belki yani e, belki de sizin de bir partnerinizi hayatınızdan çıkarttınız, ya bir ayrılma yaşadınız ya bir bir kayıp yaşadınız burada. Hani sizin hayatınızda birileri de çıktı mı acaba dediği bir durum var. Hmm. Evet, böyle bir şey var. Merakta, merakta. Bu kendisi de bir ayrılık yaşamış ama sizin de e, hayatınızda birileri var mı yok mu? Onu merak ediyor. Şimdi bir dakika şöyle yapalım. Azıcık aşağı indirelim. Böyle daha iyi oldu. Evet, böyle bir insan. Demek çok fazla özlem var. Ee, kendisini gösterecek mi? Nasıl gösterecek? Ona bir bakalım. Kendisini nasıl gösterecek dedim. Şimdi Tılsım Kralı var. Şey, kraliçesi. Yani bu insan e, şimdi burada Tılsım Kralı çıktı. Burada Tılsım Kraliçesi. İkiniz birbirinize çok benziyorsunuz demek ki. Sizi belki de çok e, hani sağlam bir insan, güvenilir bir insan olarak görüyor. Yani ne bileyim, çok verici, yani verici derken etrafında bütün mutluluğu e, simgeleyen, yani kendisiyle de mutlu olan, ondan sonra tutumlu, belki de e, başarılısınız, iş konusunda da başarılısınız. Böyle bir durumları anlattı. Yani sizin hakkınızda böyle de bir bakış açısı var. Evet, bakalım şurada hem kartları karıyoruz. Daha başka ne diyor? Evet, şimdi şöyle bir şey var. Eee, Belki sizin zorlandığınız bir süreçte, hani belki sizin hayatınızda çok zorluklar yaşadınız. Hani bir badireler atlatmışsınız. Belki de çok fazla sorumluluğunuz var, onu görebilir. Yani sizi nasıl görüyor dediğim, dediğimde böyle bir durum çıktı. Hmm, bakalım. Evet. Çok e, aslında şöyle bir şey geliyor bana. Bu insan diyor çok fazla, o da siz de hayatınızda bazı zorluklar yaşamışsınız. Bakın burada da şu e, aşıklar da çıktı. Diyor ki her iki tarafta e, birbirine çok benziyor. E, çok sabırlı bir insansınız. Siz de o karşı tarafta sizi e, uzun zamandır da izlediği gibi e, çok fazla sorumluluk sahibisiniz belki. Herkese yardım ediyorsunuz. Ondan sonra aslında diyor ki artık e, ben diyor bu insanla hayatımı paylaşmak istiyorum. Neden mi? Ona diyor bir teklifte suna, teklif sunacağım diyor. Yani e, bir güzel bir şans. Yani gerçekten de sizin bunun çoktan hak ettiğinizi düşünüyor. Yani böyle bir de bir şey var. Yani sizin hayatınızdan haberdar bilhassa bu insan. Sizin bir kayıp yaşadığınızı, ondan sonra bir ayrılık yaşadığınızı belki de ama e, kendisi de aynı durumda. Hani sanki bana öyle geliyor ki e, sizin partneriniz vardı. Misal bir ayrılık yaşadınız, ondan haberdar. Ama bu insan da kendisi de bir ayrılık yaşamış ve diyor ki ikimiz de birbirimizi tamamlayabiliriz. Çünkü burada kendisine çok e, yakın gördüğü kişi sizsiniz. Yani hem izlediği, hem kıskandığı, hem sahiplendiği, hem çok özlediği birisi olarak görüyor sizi. Evet, şimdiye kadar e, ne zaman bu insan karşınıza çıkabilir? Şimdi bu ikizler zamanını gösteriyor. Bir beşli bir vakti, vakite bir bakın. Hani ayın beşi geçti geçti. Beşinci ayda geçti. Ama beş gün, beş, beş hafta gibi, beş ay görmüyorum ama böyle beş, beş saat, beş gün, beş hafta gibi içerisinde bu insandan bir iletişim gelebilir diyor. Evet. Şimdi bu insan diyor ki burada bir şey var. Sanki bir şeyler size geri dönüyor. Bakın size yardım etmek istiyor bu. Hani böyle nasıl diyeyim, çok şeysiniz. Yani bakın ay kartı. Çok derin duygular var burada. Bakalım dünya kartı var.
Diyor ki çok şimdi bu boşluk kartı çıktı. Bunu iptal ediyorum. Boşluk kartı niye çıktı? Şimdi bakalım, bu bir, ke, bir tane daha kart almak istiyorum. Bu insan size her konuda yardım etmek istediğini söylüyor. Belki iş konusunda, belki finansal bir sıkıntı yaşadınız. Böyle bir durum varsa orada elinizden tutmaya çalışacak. Bak şimdi büyücü de attı kendini. Şimdi bu insanda potansiyel var mı? Var. Yani sanki böyle sistem tarafından gelen, önünüze düşen birisinden bahsediyor. Hmm. Yani burada sağlam dünya kartı diyor. Yani burada bu insanla hani hayatını bu insan birini almak istiyor ama tam doğru insanı e, sanki seçiyor. Çok seçici bir insan. Detaylarda, e, detaylara bakan bir insan. Hani bu ikinizin de enerjisi böyle diye düşünüyorum. Hani ikiniz de zorluklar, badireler atlatmış bir insan olarak çıkıyorsunuz burada. Peki şuraya nasıl diyeyim? Hayatına birini almak istiyor ama uzun zamandır da sizi izlemiş ve burada diyor ki benden, hani bu insandan taraf bir teklif gelecek. Teklif gelecek diyor. Şurada ne görmüştük biz? Şuraya bir bakalım. Hmm. Evet, bir dost. Şöyle bir alttaki kartları da görelim. Evet. Çok fazla burada duygu var. Hani duygularını çok fazla belli etmeyen, bakın. Baştan böyle e, nasıl diyeyim, çok temkinli, duygularını çok fazla açığa vurmayan bir insandan bahsediyor. Sizi düşünen bu insan ama e, çok yani güvenilir bir insandan bahsetti. Gerçekten de öyle. Sahiplenen, dost arıyorsanız dost olur. Ondan sonra e, ilişkiye, ya zaten bu bir ilişkide şeyde dostlukta kalmayacak, bir arkadaşlıktan ibaret değil. Hani dostça yaklaşacak ama size belki de siz bunu dost olarak biliyorsunuz ama bu daha fazlasını istiyor. O yüzden emin olmak için bu zamana bırakmış. Burada zaman kartı da çıktı ya. Zamana bırakmış ve sizi bayağıdır da izliyor daha doğrusu. Ama kıskanıyor mu? Kıskanıyor. Bunu hiç belli ediyor mu? Etmiyor. Ama ele, belli de edecek yani. Belli de edecek. Evet. E, bu insandan nasıl bir e, adım gelecek dediğimizde, yani burada bir güzel bir adım var. Konuşma da var. Hani kalp var burada. İki defa. Burada kalp çıktı. Burada duygular şelale. Yani çok fazla derin duygular var. Çok derin duygu besleyen size ama bunu bir şekilde bastıran ve de açığa vurmayan bir insandan. Ama bu insan kendisini belli edecek. Daha fazla dayanamayacak diyor.
Bu duyguları daha fazla, ııı, bastıramayacak. Evet, bakalım. Eee, sonuç, ııı, sonuç bu insan <laughs> buz bundan nasıl bir, eee, güzellik gelebilir diyesim gelmişti. Evet, şimdi burada, ııı, şurayı şöyle elimden açayım. Şöyle. Evet, dedim ya, bununla, ımm, e, ben burada bırakmak istiyorum vallahi gerçekten. Şurası da kendisini, eee, verdi zaten. Bakın yirmi sekiz numaranın kendisi. Şu da çok, ııı, şey manidar bir, eee, açılım oldu şimdi burası. Bununla geleceği, olası gelecekte ne olabilir dediğimde gerçekten size güven verebilecek. Hani, eee, çok, ııı, derin duygulardan ziyade, ha, o, bu, bu, bunu da aldım. Şimdi burada daha fazla karıştırmayayım en iyisi. Bu insandan diyor ki çok fazla, ımm, şey var, özlem var. Bu, bu insanda bakın Sehnsucht var, özlem. Sizi özleyen birisi var. Aklındasınız, fikrindesiniz, sizinle geleceği planlayan, ondan sonra sizi beğenen, ondan sonra size açılmak isteyen ve size doğru, ııı, artık, ııı, çok fazla ümit var burada. Ümit besliyor böyle. Ümidi sizinle bir yolculuğa çıkmak. Bu da evlilik yolculuğu olacak. Sizi alıp götürmek diyor. Bakın böyle bir, bir, bir şey var. Emm, belki de bir, emm, seyahat planlıyor ve sizi paralar da var. Eee, s- böyle bir şey aldım burada. Şu, şu kartı da şöyle koyayım kenara. Şu çiçekler de dursun burada. Diyor ki, emm, bu insan sizinle birlikte, eee, bir seyahat yapma ümidinde. Planlar yapıyor, <laughs> plan proje yapıyor ve bu insan hani duygularını da daha fazla bastıramayacak ve de size açılacak bir kişiden bahsediyor. Yani çok harika mı? Harika çıktı. Bu insan da, ımm, e, muhtemelen, e, ev, evlenip, e, evlenip ayrılmış bir insandan bahsediyor. Yani bu çok fazla da, e, genç de birisi değil. Hayat tecrübesi çok gelişmiş bir insan diyor. Bilgisi, hayat tecrübesi çok fazla olan bir insandan. Hani sözü geçen bir insan da olabilir, lafını dinleyebilirler, belki öğretmendir, bey-, belki yol göstericidir, belki yani sizin de, e, önünüzü açacak bir insandan bahsediyor. Hani bura o kadar güzel çıktı ki, yani sonucuna bir bakın. Burada çok güzel bir sürprizlere de açık olmanız gerekiyor. Bu insandan sürprizvari bir, e, hediye gelebilir, bir, e, iletişim sağlanacak. Burada görmüştük zaten. Şurada haber geliyor, haber var. Botschaft diyor, haberler gelecek. Yani bu, bu insan kendisini gösterecek. Ama çok güzel bir açılım oldu. Birinin aklındasınız.
Fakat uzun zamandır sizi düşünüyor. Bir türlü e, yolunu bulup da e, size kendisini açamamış. Neden? Çok fazla ım, detaycı olduğu için, belki e, geniş geniş uzun zaman düşündüğü için, e, işlerini halledip karşınıza çıkana kadar, bilmiyorum, böyle bir şey var ama bir gelecek düşünüyor sizinle. Yani dost çevrenizden, arkadaş çevrenizden ya iş arkadaşından böyle bir e, iletişim sağlanabilir diyor. Çok güzel bir açılım oldu bence. Ben e, bence burayı noktalayalım. Kimin aklındasınız? Çok harika bir insan karşınıza çıkacak ve siz de şaşıracak <laughs> kalacaksınız gerçekten. Ama birbirinize çok benziyorsunuz yani. Benzer bir e, özellikler taşıyorsunuz. Özellikler yani e, taşıdığınızda burada söyleyebilirim. Ama bu insan her şekilde yanınıza destekçi, e, maddi ve manevi destekçi olarak, hani burada derin duygular da var. Dostluktan e, ibaret olmayacak. Hani dostlukla başlayan, belki bir dostu dost olarak görüyorsunuz ama o aslında size derin duygular beslediğini e, fark edeceksiniz diyor. Kendisini gösterecek yani. Evet, çok güzel. Burada noktalayalım. Ee, şuradan da bir kart daha çekeyim. Şu Blüten Orakel'den, şu kartımdan da. Bakalım sonuç olarak e, ne diyecek? Burada bize nasıl bir mesaj verecek? Bir tanecik bundan da kart çekmek istiyorum. Bunlar da harika kartlarımız. Şöyle. Şimdi Fülle, o bakın bu Hontesi dün de mi gelmişti? Bir, bir zaman bunu da çektim gene. Bak As der Münzen diyor. Şimdi şurayı okuyabiliyor musunuz? As der Münzen. Tılsım ası geliyor. Biraz önce de çok sağlam bir şey geliyor burada. Fülle diyor. Bolluk bereket var diyor. Yani bu insanın karşısı, karşınıza çıktığı an, hayatınıza dokunduğu an diyor, sihirli bir değnek gibi gerçekten diyor, sen o kadar bir mutluluk yaşayacaksın ki sen bile şaşıracaksın. Yine diyorum Boğa burcunu gösterdi. Bakın bu özellik ya bu insanın gerçekten maddi e, durumu çok iyi ya da gerçekten bir Boğa burcu karşınıza çıkabilir. Çok e, sağlam, muhtemelen böyle bir insan. Ve çok minnettar olacaksınız. Yani sanki böyle Allah'ım bunları ben hak ettim miydi belki de diyeceksiniz. Hani burada fazla altın alça da var bakın. <laughs> Şeye bakın. He, hediye dedim ya. Belki hediye, belki bir takı makı o, o da olabilir. Bakın o da içimden geldi. <laughs> Öyle de söyleyeyim dedim. Şunu şuraya koyalım. Evet arkadaşlar. İnşallah herkese gelsin bu. Sizi düşünen, sizi özleyen, uzaktan uzağa e, şey takip eden de biri var. Hele destenin altına bir bakın. Şuna bakın. <laughs> İki aşıklara bakın.
Hani burada romantik şeyi var. Yeni çe- çekim. Yani bu insan, bilmiyorum siz buna karşı bir şey hissediyor musunuz ama böyle his, e, karşınıza çıktığı an bu dostlukla başlayan bir şey de olabilir ama ileriye dönük evliliğe kadar gidecek bir e, beraberlik ve ilişkiden bahsediyor. Çok birbirinize çekileceksiniz çünkü burası öyle e, gösteriyor. Bakın. Diyor ki romantik diyor ve e, çekim yasası çok fazla olacak aranızda. E, hemen birden alış, nasıl birbirinize bağlanacaksınız, kitleneceksiniz. Böyle bir durum gösterdi. Hadi inşallah öyle olsun ve burada noktalıyorum. Ee, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bir beğeninizi alırım arkadaşlar. Görüşmek üzere.